Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Multiplayer Survival'ın 5. bölümündeyiz ve bugün yanımda Kaan var.
Merhaba.
Öncelikle bu hafta Multiplayer Survival Cuma günü gelmedi. Neden diyeceksiniz? Evde yoktum ve elimde sadece Happy Wheels videosu vardı daha önceden çekilmiş olanlar arasında. Ve ben de ne yazık ki Cuma günü Happy Wheels paylaştım. Bugün Cumartesi günü, ben de bugün paylaşıyorum Multiplayer Survival'ı. Neyse, daha fazla Multiplayer Survival istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone olarak da videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu klan evini bir güzelleştireceğiz. Şimdi Warp Market yazıyorum. Sen burada kal.
Tamam.
Yanına falan TP'leneceğim ben senin. Şimdi şu kapı şöyle gitsin. Tamamdır. Üste ne koyabiliriz? Onu düşünüyorum da. Üst olarak. Hem. Tabana ne koyabiliriz Kaan?
Bilmem. Renkli blok olabilir.
Ne?
Renkli blok. Yani rengi tuhaf olur.
Hadi ya.
He.
Nereden şimdi çıkardın? Ne alaka yani? Bakalım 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 bakalım. Şöyle. Karşıya bir gidelim. Karşıda neler var? Karşıda kılıç mılıç var. Şurada ne varmış? Design blokları. Belki buradan olabilir diyeceğim de buradakiler çiçekmiş. Buradan çıkıyoruz o zaman. Ne koyabilirim, ne koyabilirim, ne koyabilirim? Mantıken en mantıklısı odun oluyor o zaman. Odun alayım birazcık. Hatta var mı? Yokmuş.
Ben de renkli cam yaptım mavi.
Aferin.
Buldum nasıl yaptım.
Mükemmelsin Kaan. Yani mükemmel.
Vallahi.
Şimdi. Nerede odun ya? Az önce gördüm, buradaydı. Turuncu odunlardan istiyorum. Böyle hani çok turuncu var ya. Aşırı turuncu.
Aynen.
Bu da Jungle Wood mu alayım? Aynen, Jungle Wood alayım. Kaç tane alayım? 64 tane yeter herhalde. Tamamdır. Şimdi F home. Ya da dur. 64 tane yeteceğini sanmıyorum. Bir tane daha alsam iyi olur. Tamamdır. Şimdi F home. Bir saniye bekleyin. 10 saniyede klandan bekleme süresi var. Onun dışında başka bir şey yok. Kaan sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Ne yapayım? Cam yapıyorum.
Onun dışında değil, gerçek hayatta ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Okula gidiyorum, geliyorum.
Salak.
Takılıyorum öyle.
Sorduk, halini sorduk. Keşke sormaz olaydım. <laughs> Neyse. Ne zamandır görüşemiyoruz. Videolar olur, şeyler olur. Bir de biliyorsun şimdi YouTube Akademi olayları vardı. Birazcık meşguldüm.
Aynen.
Onun dışında eve daha yeni girebildim. Bu hafta yorgundum arkadaşlar. Fazla video çekemedim ki zaten de anlayabiliyorsunuz sesimden falan. Ama inanıyorum. Yavaş yavaş düzeleceğim. Ya en azından düzeliyor taklidi yapacağım şu anda. Sen keşke klana dokunabilsen. Ne kadar tatlı olur.
Aynen ya, hiç bok yapamıyorum.
Dur şimdi. F. Bir dakika. Mert burada mı? Merto, Merto. Hayır, yok. Bir komut vardı. Yaklaşık bir saat önce yazdım hatta. Direkt sana yetki veriyor.
Ama hiç bilgim yok.
Slash F add'di galiba. Sen biraz daha jungle odunu toplasana. Yani satın alsana. Yetmeyecek.
Jungle odun.
Yetmeyecek bunlar. Aynen. Yetmedi. Yetmedi. Yetmi. Söylemedim. Aa varmış ya, tamam, gitmene gerek yok. Kal burada.
Olsun, alırım ya bir şeyler.
Yok yok, kal.
Gittim bile de.
Oğlum kal diyorum.
Gittim gittim.
Lan oğlum kal şurada.
Yok.
<laughs> Dur şöyle. Heh. Seni kıracaktım. Kırdım. O zaman şöyle şuradan devam edelim. Bu arada Varparsalardaki evim de bitti arkadaşlar. Onu da böyle söyleyeyim. Hayırlısıyla artık düzeldi. Çok da güzel bir ev oldu gibi. Ama onun da herhalde tabanını kapatmadık. Pardon, tabanını değil, çatısını kapatmadık. Tabanı gayet güzel oldu da. İnşallah onu da bir bölümde size karşınızda bitireceğim. Gayet güzel bir ev oldu. Hatta bu videonun sonuna doğru göstermeyi düşünüyorum. Bu arada lag mı var? Evet, lag var. Şimdi şöyle. Hop hop. Sen ne yapıyorsun şu anda?
Kim, ben mi?
Evet.
Klana geliyorum evine.
Hadi ya, niye?
Öyle takılacağım.
Hasta mısın oğlum sen?
He.
Yalnız birini mi gördüm, bana mı öyle geldi? Klanda biri varmış gibi klan evinin içerisinde.
Ben.
Setsiz de oğlum, seti yoktu. Bu arada o komutu bilenler varsa videonun açıklama kısmına yazarsa iyi olur. Pardon, yorumlar kısmına yazarsa. Çünkü yani cidden o komuta ihtiyacımız var. Kaan'ı görüyorsunuz, hiçbir şekilde ne kırabiliyor ne işte F10 çek. Hatta başta F10 bile çekemiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi en azından az çok yapabiliyor. Değil mi Kaan'cığım?
Ne?
Ebenin <sighs> adı ne? Neyse, Glowstone al gel.
Bilmem.
Glowstone.
Şunları al bir.
Aferin. Fazla alma. Ya bir stack yeter. Hatta büyük ihtimalle bir stack yeter de artar. Daha etrafını falan da çevireceğiz.
Glowstone ne? O hangisi oluyor?
Işık.
Taş mı?
Işık, ışık.
Ha tamam.
Sen bilmiyor musun oğlum glowstone'un ne olduğunu?
Bilmiyorum.
Sen nasıl Minecraft oyuncusun? Minecraft ilk başta İngilizceyken hiç mi bilmiyordun?
Ben Minecraft mı oynuyorum? Arada giriyor.
La yürü. Şu anda Minecraft oynuyorsun. Ben seni hatırlıyorum. Sen benim moderatörüm falan değilken Minecraft sunucuma falan giriyordun.
O zamanlar giriyordum.
Ne?
Ee, ee, Oynamıyorum ama.
E. E. Ya Kaan. Videoda olduğumuz için şu an söylemiyorum. Sen de içten içe oynadığını biliyorsun.
Kaç tane alayım?
Ne? Bilmem. Al işte bir stack yeter. 64 tane. Rahat bir şekilde yerleştiririz onları. Hatta bir dahaki bölümde büyük ihtimalle mini games falan oynarız. Sonuçta o da bir macera.
Olabilir. 200 tane aldım yeter.
<laughs> Oğlum boş yere niye alıyorsun? Aslında sorun yok ya. Sınırsız nasıl olsa sunucunun kaynağı. Gerçek hayat gibi düşün. Boşuna alma. Ya da gidersin spawn'da birisine verirsin. O da mutlu olur.
Nereye atayım?
Ne?
Ne yapayım şimdi?
Ne bileyim. Bana getir işte onları. Önümden geçme. Önümden geçme. Salak. <laughs>
Al.
Dur. Getir. Nerede? Heh, tamamdır.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi ne yapacağız? Şuraları kapatmam lazım da nasıl ekleyeceğim ben sana yetki ya?
Bilmiyorum vallahi. Yetkili yok mu?
Sor. Ben şimdi sormayayım. Sorunca ne olduğunu biliyorsun. Sorsana gerizekalı.
Sordum klavyemde bir şey yapamıyorum dedim.
<laughs> Yapamıyorum. Allah cezanı versin Kaan. Takas iptal. Ya takas sistemini merak ettim. Bu sunucunun acaba takas sistemi nasıl?
Admin yanına geliyor yani yetkili. Bir yetkiliyle alışveriş yapıyorlar yani.
Pole buyur diyor bak.
La dedim ya.
Bir daha yaz işte, ne olacak lan? Sordun mu?
He.
Heh, tamam. Güzel.
Şöyle.
Ula burada biri var. Yasin TR diye biri. Ulaş yazdı bak. F O Ficer Polyester TT yapacakmışım.
F Officer. Al. Şimdi kırabiliyor musun?
Aynen. Blok şey açtım chest.
Al. Bunları etrafa kapla. Geliyorum. Ya geliyorum değil, buradayım da zaten.
Tavana mı?
Aha. Ama oralara şey yapma. Şu kısma girme. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şöyle. Acaba dur ya. Şöyle bir şey yapsak daha da. Aa! Allah'tan lag oldu neyse. Kaan, duvarların köşelerine blok koyma tamam mı yavrucuğum?
Bu köşe derken ya ben katıyorum böyle işte.
Köşe derken. Ya sen koy tamam. Sen kafana göre takıl, ben onları kırarım. Şimdi şöyle. Güzel. Şuralara da iki tane şey koyarsak. Başka neresi kaldı? Daha bir de bunun üst katı da olacak. Ama şimdilik böyle daha iyi. Geri geldik arkadaşlar. Küçük bir sorun çıktı. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şunları şöyle koyalım.
Aynen.
Daha sonra şöyle bir görünüm verelim. Buralar klanın içerisindeki insanların kaldığı yerler olacak. Yani kaldığı evler olmuş olacak. Peki neden böyle bir şey yapıyorum? Yani ne alaka? Neden böyle bir şey? Ne alaka? Yine ne alaka <laughs> dedim. Neden böyle bir şey? Çünkü açıkçası ben klan yaptığım zaman genelde şu sistemi severim arkadaşlar. Klan evinin içerisinde her şey olacak. Yani klan evinden dışarıya çıkmak için sebep olmayacak. Anladınız mı? Yani nasıl söylesem, bir nevi içeride şey kurmuş olacağız. Kasaba.
Devlet.
Devlet. Aynen devlet kurmuş olacağız. Yani o da bir nevi dışarıdan gelebilecek saldırılar olduğu zaman içeride kalıp bir daha hiç dışarı bile çıkmamamızı sağlayan güzel, tatlı ve mantıklı bir şey olacak. Kaan bu arada şey diyeceğim ya.
Ne?
Dur ben üste çıkayım. Bir dakika şimdi.
Şöyle. Heh. Tamamdır. Bunu da böyle koyduk. Başka neler kaldı? Şuraların etraflarını bir odunlarla çevireceğiz. Yani bir nevi senin bir ara yine markete gidip odun alman lazım.
Aynen.
Benim jungle wood'um kalmış mı? 15 tane kalmış. O zaman
Ben gideyim.
aynen. Bir de şey de al ya. Normal odun var ya, standart odun.
Nasıl?
Onun kütüğünden al.
Hangi?
Oğlum standart ağaç var ya. Onun kütüğü. Ağaçtan direkt saf olarak çıkmış hali.
Bilmiyorum ben onları. He.
Anlamadın mı Kaan? Kaan şaka mısın oğlum?
Jungle Wood.
Ya Jungle Wood'un şeyini al, işlenmişini al. Hani 4 tane çıkıyor ya işleyince.
Aynen.
Ve bir de normal kütük al. Normal ağaç, standart ağaçlardan. Aslında buraya gerek yok ya. Aynen abi. Şöyle yaparsak.
User disconnected from your channel.
Tamamdır. Şöyle.
Olsun mu ki?
Aynen boş ver. Şimdi şöyle yapsak. Şurayı da düzeltelim. Biri gelirse mesaj at, asistan yollayayım. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle koyalım.
Chest'e atıyorum odunları.
Ha. Vurdu mu sana birisi?
Birazdan da ben. Vuruyorlardı. Ben de dedim işte bir tane yetkiliyle konuştum.
Oğlum böyle hay senin var ya Kaan yapacağın işe. Gel şimdi chest'e gel.
Ne oldu? He.
Jungle şeylerini al. Tahtalarını al. Yerleştirmeye devam et. Ben Warp Market'ten gidip istediğim şeyden alıyorum. O odundan almaya gidiyorum. Daha sonra yavaştan videoyu bitiririz.
Yok.
Bu videoda klan evini yapmış olduk. Şimdi şura mıydı? Aynen. Üstte galiba. Yo. Hop. Kaç tane istiyorum? At. Bir 60 tane. Tamamdır. Geldim mi? Abi çok yavaş ışınlıyor ya. Bu klana ışınlanmadı.
He, 10 saniye beklemesi.
Aynen. Tamamdır. Oldu o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Multiplayer Survival'ın devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Onun dışında yani bu hafta içerisinde zaten biliyorsunuz Multiplayer Survival Cuma günleri sadece yayınlanıyor. Bir dahaki hafta Cuma günü büyük ihtimalle yayınlanabilir. Yayınlanmazsa da cumartesi günü yayınlanır ki mesela bunu cumartesi izliyorsunuz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Güle güle.